Müzik Hocası kanalımızın 3. gitar dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu hafta çok fazla yorum aldım. Yorumlarda bana genelde sorulan soru şu. Videolarımızın devamı gelecek mi diye çok fazla soru geliyor. Arkadaşlar emin olun videolarımızı sonuna kadar devam ettireceğiz. Kesinlikle kararlıyız. Bu videomda bunu cevaplamak istedim özellikle. Zaten ben mümkün olduğu kadar herkese cevap vermeye çalışıyorum. Tüm yorumları cevaplamaya çalışıyorum. Bu soru çok geldiği için bu videoda bunu cevaplamak istedim. Kesinlikle videolarımızın devamı gelecek. Evet, bugün 3. dersimizde sizlere ne öğreteceğiz? Ne anlatacağım? Bugün akorları öğreneceğiz. 3 tane akorumuz var. La minör, mi majör, re minör akoru. Bunun dışında ritim öğreneceğiz arkadaşlar. Bir tane 4 dörtlük ritim çalma öğreneceğiz. Bu 3 akor ve ritimle birçok şarkıyı zaten çalabileceğiz arkadaşlar. O yüzden bugünkü ders çok önemli. Lütfen yine diğer derslerdeki gibi, yani 1 ve 2. videodaki gibi 3. videodaki derslerimize de özen göstermenizi rica ediyorum. Evet, şunu da hatırlatayım, uyarı yapayım. Birinci ve ikinci videoyu izlemediyseniz ya da izlediyseniz ama yeteri kadar çalışmadıysanız hemen şimdi 3. videoyu durdurun. Tekrar 1 ve 2. videoya geri dönün. Çalışmaları bitirdikten sonra lütfen 3. videomuza geçebilirsiniz. Evet, hemen artık dersimize başlıyorum. Şimdi ben tahtaya arkadaşlar sizin için ders hazırlığımı yaptım. Görüyorsunuz şekiller var. 3 tane akorlarımız. Az önce bahsettiğim mi majör akorum, la minör akorum, re minör akorumu yazdım. Bunun dışında A, B, C, D, E, F, G harfleri var. Bunlar ne demek şimdi anlatacağım. Ve en altta da 4 dörtlük ritmimizin nasıl olduğunu, hangi tartımlarla olduğunu yazdım. Tartımlar burada gördüğünüz gibi. Bu ok işaretleri elimin hangi yönde hareket edeceğini gösterecek. Hepsini bu ders öğreneceğiz. Şimdi en başta önce harfleri tanıyalım. Size harflerden bahsetmek istiyorum. Şimdi bir şarkı çalacaksınız. İnterneti açtınız. Sevdiğiniz bir şarkı. Gitar eğitimi alıyorsunuz. Şarkıların üzerlerinde bazı şifreler görüyorsunuz arkadaşlar. İşte A, M yazabilir, C yazar, D, M yazar, E yazar, F yazar. Yani şu harfleri görürsünüz. Ya da yanında şöyle gördüğünüz gibi küçük M harfi olur ya da olmaz. Bunlar ne demek? Önce bunlardan biraz bahsedeyim size. Harfleri tanıyoruz. A harfinden G harfine kadar A, B, C, D, E, F, G. Bu harflerin her biri bir notayı ifade ediyor. Bakalım şimdi hemen.
A harfimiz altına yazdım La notasını. B harfimiz Si notasını. C harfimiz Do notasını. D harfimiz Re notasını. E harfimiz Mi, F harfimiz Fa, G harfi ise sol notalarını ifade ediyor. Bunları ezberlemeniz gerekiyor. Bunun için videoyu burada durdurabilirsiniz. Bir ekran görüntüsü alabilirsiniz ya da bu A, B, C, D, E, F, G not alabilirsiniz. Bunu size bırakıyorum arkadaşlar. İstediğiniz şekilde bunu ezberleyebilirsiniz. Ezberlemek zorundayız çünkü akorları bu harflerle ifade edeceğiz. Yani ben şöyle mi majör yazmayacağım sözün üzerine. Onun yerine E yazacağım ya da la minör yazmayacağım. Onun yerine A, M ifadesini kullanacağım arkadaşlar. Evet, şimdi harfleri öğrendik, şifreleri öğrendik. Öğreneceğiz, ezberleyeceğiz tabii ki de. Hemen akorlara geçmek istiyorum. İlk iki dersimizde akor çalmadık. Sadece solo çaldık. La minör dizisini öğrendik. İşte la, si, do, re, mi, fa baskılarla, perdelerle perdelerini öğrendik. Artık akorlara geçiyoruz. Yani aynı anda artık tek, tek bir perdeye değil, 3 perde, 4 perde gibi birçok perdeye basacağız. Arkadaşlar akor çalarken dikkat etmeniz gereken husus şu. Perdelere bastığımızda, şimdi ben gitardan göstereyim size bunu. Perdelere bastığımızda arkadaşlar şu şekilde dik olarak basıyoruz. Evet, parmaklarımı görüyorsunuz. Şu yanlış, bakın. Böyle değil. Çünkü böyle bastığımda parmağım alttaki tele de değiyor. Temiz bir ses çıkmaz. Temiz ses elde etmeyiz. O yüzden parmağım dik, parmak ucuyla akorları parmak ucuyla dik bir şekilde bakınız. Evet, tam olarak bu. Tabii dördüncü parmağımı serbest bırakıyorum. Daha iyi görün diye sakladım. Normalde saklamamanız lazım. Bu yanlış. Bu doğru arkadaşlar. Tabii ki burada bileğimiz de çok önemli. Bileğimizi de buna göre ayarlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi tahtamızda hemen ilk olarak Mi majör akorumdan başlıyorum. En üst pozisyonda olduğu için Mi majör akoruyla başlamak istiyorum. Harfleri tanıdık. E harfi Mi notasını ifade ediyordu. O yüzden E yazdım. Şimdi iki akor öğreneceğiz şimdilik. Tabii ki iki çeşit akor yok. Daha fazla var. Ama biz başlangıçta minör ve majör akorları öğreneceğiz. Majör akorlarda harfin yanında başka bir ifade olmaz. Sadece hangi majör, mesela mi majörse mi'yi ifade eden harf E harfi yazılır. Yanına herhangi bir şey yazılmaz. Yani ben E'yi gördüğümde mi majör çalacağım demek oluyor bu. Ya da örneğin burada A, M var. Küçük M harfi minör akor anlamına geliyor. Küçük M olmasaydı arkadaşlar, sadece A olsaydı La majör olacaktı. Küçük M olduğu için La minör oldu. Evet, bu iki akorun nasıl ifade edildiğini de öğrendikten sonra Mi majörle başlıyoruz.
Mi majör. Bu şekil ne peki arkadaşlar? Bunu anlatayım size. Bu şekil, bakın şu gitarın şu gördüğünüz çizgiler, yani teller, şu üstteki yatay çizgiler telleri ifade ediyor. Şu gördüğümüz dikey çizgiler, yani perde çizgileri, şekildeki şu dikey çizgiler oluyor arkadaşlar. Şimdi buna göre şu kısım birinci perde, ikinci perde, 3, 4 ve 5. perde. Kırmızı noktayla ifade ettiğim yerler basmamız gereken yerler. Üzerindeki 1, 2, 3 rakamları ise parmak numaralarımız. Baş parmağımı saymıyorum. 1, 2, 3 ve 4. parmağım arkadaşlar. Yani işaret parmağım 1, orta parmağım 2, yüzük parmağım 3, serçe parmağım 4. parmak oluyor. Tüm bunları da anladıysak artık şeklimize bakarak ilk akorumuzu basıyoruz. Evet, şimdi gitar üzerinde ben hemen göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi birinci parmağımı sol telimin, bakın sol teli, mi, si ve sol. Birinci perdesine yerleştirdim. Dik bir şekilde bastım. Böyle değil. Dik bir şekilde bastım. İkinci parmağımı la telinin ikinci perdesine bastım arkadaşlar. Şunu. Üçüncü parmağımı ise hemen altında yine ikinci perdeye re telinin ikinci perdesine bastım arkadaşlar. Parmaklarım dik olarak basıyor. Bu çok önemli. O yüzden sürekli söylüyorum, hatırlatıyorum. Şu an ben mi majör akorunu basmış bulunuyorum arkadaşlar. Bunun çalışmasını benim koyduğum bir isim var. Bas bırak çalışması. Bıraktım. Elimi serbest bıraktım. Açtım parmaklarımı. Ve şimdi basıyorum. Önce tabii siz arayarak tek tek basıyorsunuz. Bunu böyle arayarak değil de gitgide bir kere de basmaya çalışın arkadaşlar. Ne kadar çabuk bulabilirseniz sesleri bu kadar hızlı akoru artık çalmaya başlayabiliriz. Mi majör akorumuzu bastık. Şimdi ikinci akorumuz olan la minörü önce tahtada anlatıyorum arkadaşlar size. La minör akorumuz A harfi la'yı ifade ediyordu. Küçük M harfi ise minörü ifade ediyordu. Yani la minör, A, M. Mi majöre çok benziyor. Bakın şekil olarak karşılaştırırsanız tek farkı mi majörde bastığım tellerin birer tel altına basıyorum arkadaşlar. Birinci parmağım Si telinin, yani ikinci telin birinci perdesinde. İkinci parmağım Re telinin ikinci perdesinde. Üçüncü parmağım ise sol telinin ikinci perdesinde arkadaşlar. Şimdi bunu hemen gitar üzerinde uygulayalım. Evet, la minör akoru birinci parmağım Si telinin birinci perdesi arkadaşlar. Üçüncü parmağım La telinin, pardon Re telinin, çok hata yaptım bugün. Tamam.
Evet, şimdi bunu gitar üzerinde görelim arkadaşlar. Birinci parmağım Si telinin birinci perdesinde, ikinci parmağım La telinin ikinci perdesi, üçüncü parmağım ise Re telinin ikinci perdesinde. Evet, şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi parmaklarım dik demiştim. Aynı zamanda çizgi üzerlerine basmayın arkadaşlar. Çizgilere de basmayın. Şu şekilde basıyoruz. Dördüncü parmağımı saklıyorum daha iyi görün diye. Normalde dördüncü parmağım açıkta duracak. Evet. La minörü de gördük. Mi majöre çok benziyor demiştim. Şimdi parmaklarımı birer tel yukarı alırsam mi majör oluyor. Birer tel aşağı alırsam la minör oluyor arkadaşlar. Mi majör, la minör. Yani görüldüğü üzere çok benziyor birbirine. Evet, şimdi tahtamıza geri dönüyorum. Geldik üçüncü akorumuza. Re minör akoru. Birinci parmağım mi telinin, yani en alttaki telin birinci perdesinde. İkinci parmağım sol telinin ikinci perdesi, yani la notasıydı, hatırlıyorsunuz bunları. Üçüncü parmağım ise si telinin üçüncü perdesi, yani re notasında arkadaşlar. Yani fa, la ve re notalarına basıyorum. Hemen yine gitarda bakalım. Birinci parmağım fa, yani mi telinin birinci perdesi. İkinci parmağım la, yani sol telinin ikinci perdesi. Üçüncü parmağım ise, burada biraz parmakları açmamız lazım. Esneklik istiyor. Ve yine dik basmaya çalışın. Biraz zorlayabilir re minör akoru başlangıçta sizi. Üçüncü parmağım ise re notasında, yani si telinin üçüncü perdesinde. Evet, şöyle şekli bakabilirsiniz. Burada durdurabilirsiniz videoyu daha iyi görmek için. Evet, re minörü de öğrendik. Şimdi arkadaşlar bu öğrendiğim akorları bas bırak çalışmalarını yapıyorum. Mi majörden başlayalım. Mi majör bıraktım. Siz de benimle beraber yapın. Mi majör bıraktım. Mi majör. Benle aynı anda basabiliyorsanız oluyor demektir. Bu çalışmayı videoyu başa alarak tekrarlayabilirsiniz. Bıraktım. Mi majör. Bıraktım. Şimdi la minöre geçtim. Bakın mi majörün aynısıydı. Birer tel aşağıya indirdim elimi. Bastım la minörü. Bıraktım. Bastım. Bıraktım. Bastım. İlk başta böyle arayarak tek tek basabilirsiniz.
Bıraktım. Bastım. Şimdi de re minöre geldim. Re minör 1, 2 ve 3. parmağımı tek tek yerleştirdim. Bıraktım. Re minör bastım. Bakın hemen bulmaya çalışıyorum. Bir kere de basıyorum hepsini. Lütfen bu çalışmaya özen gösterin. Bastım. Bıraktım. Evet arkadaşlar. Akorları gitar üzerindeki yerlerini öğrendik. Nasıl basılacaklarını öğrendik. Videoyu buraya kadar bu çalışmaları yapmak için durdurabilirsiniz. Hallettik. Basabiliyoruz artık. Şimdi de ritme geçelim isterseniz. Tahtaya ritmimizi yazdım zaten. Önce bir tahtada anlatayım. 4 dörtlük ritim. 4 dörtlük ne demek arkadaşlar? 4 dörtlük her ölçüde toplamda 4 tane dörtlük olacak. Yani 4 tane bir vuruşluk olan parçalar 4 dörtlük parçalardır. Şu ana kadar bir şarkı öğrendik. Çok Uzaklarda şarkısı da 4 dörtlük bir şarkıydı. O zaman ben Çok Uzaklarda adlı şarkıyı 4 dörtlük ritimle çalabilirim artık. Solosunu öğrenmiştik. Tabi ilerleyen derslerde şarkının akorlarını ben size öğreteceğim. Ritmiyle beraber çalıp söylemeyi anlatacağım. Ancak tabii ki bu dersimizde sadece ritim ve akor çalışacağız. Şimdi 4 dörtlük ritmin nasıl önce vurulduğunu bir bakalım. Buraya ben tartımlarını yazdım. Altta Van, Terazi, İzmir yazıyor. Tartımları bu şekilde kodluyoruz. Van, İzmir, Gelibolu, Ankara, Terazi gibi. Teraziye Ereğli diyenler var. Ben terazi demeyi tercih ediyorum. Bu şekilde kodluyoruz. Daha iyi algılayabilmemiz için arkadaşlar. Şimdi ben ritmi şöyle bir kere elimle önce alkışla yapıyorum. Önce ritmi algılamamız gerekiyor çünkü gitarda çalmak için. Siz de benimle beraber yapınız. Ama önce dinleyin lütfen. Şimdi dinliyoruz. Van, Terazi, İzmir, Van, Terazi, İzmir, Van, Terazi, İzmir. Ritmimiz bu. Bunu gitara taşıdığımda şöyle oluyor. La minör akorunda örnekliyorum. Şimdi elim arkadaşlar belli yönlerde hareket ediyor. Gitarda aşağıya ve yukarıya hareketlerle ritim çalıyoruz. Aşağıya vururken elimi şöyle kapattım. Sıkmıyorum elimi. Serbest bıraktım şu şekilde. Aşağıya vururken sağ elimin tırnaklarıyla vuruyorum arkadaşlar. Bazıları tırnak uzatıyorlar daha rahat çalmak için. Uzatabilirsiniz. Problem değil. Ama uzun olmasa da çalabilirsiniz. Uzun tırnak avantajdır sadece.
Aşağı vururken dört parmağımın tırnaklarıyla daha çok iyi ses elde etmek için tiz tellere vuruyorum. Yukarı çıkarken ise baş parmağımın tırnağıyla. Ama şu hareketi yapmıyorum. Elim parmağım sabit. Sadece tırnağımla bakın. Şöyle dokunuyorum. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Bunu oklarla zaten tahtada ifade etmiştim. Şimdi arkadaşlar önce şu çalışmayı yapalım. Aşağı ve yukarı çalışması. Şu hızda yapıyorum. 1 dediğimde aşağı, 2 dediğimde yukarı. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Şimdi beraber yapalım. Son 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. 4 parmak, baş parmak. 4 parmak, baş parmak. Çok sert vurmuyorum tellere. Ve belli bir tempoda. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bunu yaptım. Artık aşağı yukarı hareketi öğrendim arkadaşlar. Şimdi ritme uyguluyorum bunu. Neydi ritmimiz? Van, Terazi, İzmir. İkiye böldüm. Şimdi sadece Van, Terazi yapacağız. Evet, tahtaya bakıyoruz. Tahtada bakın Van, Terazi. Yani şuraya kadar çaldım. Ok işaretlerim nasıl? Van aşağıda, T aşağıda. Van, Terazi yukarıda. Şimdi bunu gitarda uyguluyoruz arkadaşlar ritmimizi. Van, Terazi. Van ve T aşağıda. Van, T, Ra ve Z yukarıda arkadaşlar. Van, Terazi. Van, Terra'yı uzatıyorum. Van, Terazi. Yani bu ritimde Van, Terazi. Van, Terazi. Birlikte yapıyoruz arkadaşlar hazırsak. 3, 4. Van, Terazi. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Van, Terazi. İkinci bölüme geçtim. Arkadaşlar ikinci bölümde sadece İzmir var. İzmir. Bu hızla yapıyorum. İzmir. Aşağı yukarı. Yani iz hecesinde aşağı, mir hecesinde yukarı. Hemen bunu gitarımıza uyguluyoruz.
İzmir. Çok kolay, bakın aşağı yukarı. İzmir. Bir daha yaptım. İzmir. Beraber yapıyoruz, hazır. 3, 4. İzmir. Beraber. İzmir. Şimdi arkadaşlar birleştiriyorum. Van, Terazi, İzmir demiştik. Hemen uygulayalım. Van, Terazi, İzmir. Van, Terazi, İzmir. Van, Terazi, İzmir şeklinde yaptım. Şimdi burada ritmi arda arda çalmamız lazım arkadaşlar. Arda arda çalmak için de Van yerine 1 diyorum. Yani şunu yapıyorum. 1 terazi İzmir, 2 terazi İzmir, 3 terazi İzmir, 4 terazi İzmir, 5 terazi İzmir. 5 kere arda arda takılmadan yapabildiysem bunu bu sefer 10 kez yapmaya çalışıyorum. 1 terazi İzmir, 2 terazi İzmir, 3 terazi İzmir, 4 terazi İzmir, 9 terazi İzmir, 10 terazi İzmir. Yani ben arada atladım sayıları tabii. Bir an önce geçmek için. Siz ne yapmak istediğimi anladınız. Yani 1, 2, 3, 4, 10'a kadar sayarak Van yerine hangi sıradaysanız onu söyleyerek, yani 1 terazi İzmir, 2 terazi İzmir, 3 terazi İzmir şeklinde 10'a kadar yapmaya çalışın. Bunu da başardıysanız takılmadan bu sefer 20'ye kadar yapmaya çalışın arkadaşlar. Zaten 20 kez ard arda, yani 20 tane 4 dörtlük çalabiliyorsanız artık ritmi çalabiliyorsunuz demektir. Bununla ilgili bir probleminiz kalmadı demektir. O zaman buradaki hedefimiz ne? Takılmadan 20 ölçü, yani 20 kez 4 dörtlük ritim çalabilene kadar 4 dörtlük ritmimizi çalışmak hedefimiz arkadaşlar. Şimdi bugün neler öğrendik? Akorlar: Mi majör, La minör, Re minör. Akorların harflerle olan ifadesi, daha doğrusu notaların harf karşılığını öğrendik. 4 dörtlük ritim öğrendik. Van, Terazi, İzmir. El hareketini, yani ritim çalarken aşağı ve yukarı hareketini öğrendik arkadaşlar. Burada videoyu belirli bölümlerde durdurarak anlamadığınız yerleri tekrar başa alarak çalışırsanız bu videonun sonunda 4 dörtlük ritim çalmış olabileceksiniz. Aynı zamanda Mi majör akorunu, La minör akorunu ve Re minör akorunu basabiliyor olacaksınız. Şimdi bununla ilgili bir de geçiş örneği vereceğim dersimin sonunda. Yani bu akorlar arası geçiş nasıl yapılır bundan bahsedeceğim size. Hemen gitarımızın üzerinde göstermek istiyorum. Arkadaşlar, Mi majörden başlıyorum. Yani ilk öğrendiğimiz akordan, mi majör akorundan. İki tane mi majör çalıyorum. Ritim çalışmam bitti. 4 dörtlük ritmi çalabiliyorum artık. Bu çalışmalardan sonra en son bu çalışmayı yapınız. 4 dörtlük ritmi çalabiliyorum. Akorları basabiliyorum. Öğrendim. Çok güzel. Mi majörü bastım. E akorunu. Ritimim hazır. 2 adet mi majör. 1 terazi İzmir, 2 terazi İzmir. Bitti. La minöre geçtim. 1 terazi İzmir, 2 terazi İzmir. Bitti. Re minöre geçtim. 1 terazi İzmir, 2 terazi İzmir. Re minör de bitti. Geçişlerde bekledim. Ama şimdi beklemeden yapmaya çalışıyorum. Yani geçişlerde duraksamamam gerekiyor. Zaten ulaşmamız gereken, gelmemiz gereken nokta bu. Mi majörden la minöre geçerken durmamalıyım. 2 terazi la minör, 1 terazi İzmir, 2 terra re minör, 1 terazi İzmir, 2 terazi İzmir. İkişer adet akorlarımı yaptım. Şimdi bir kez beraber yapalım arkadaşlar. Mi majörden la minöre, la minörden re minöre ikişer adet dört dörtlük ritimle akor geçiş çalışması yapıyoruz. Mi majörü bastım. Hazırım. 3, 4. 1 terazi İzmir, 2 terazi İzmir, la minör terazi İzmir, 2 terazi İzmir, re minör terazi İzmir, 2 terazi İzmir. Evet arkadaşlar, tüm bu çalışmaları bitirdiysek artık dördüncü videoya geçmeye hazırız. Dördüncü videomuzda yeni bir şarkı öğreneceğiz. Şarkının sözlerini akor ve ritimle çalacağımız için lütfen üçüncü videodaki çalışmaları bitirmeden dördüncü videoya geçmeyin. Sormak istediğiniz sorular, anlamadığınız bölümleri lütfen yorumlar bölümüne yazınız. İstediğiniz şarkı varsa, çalmak istediğiniz şarkılar varsa gitarla onları da yorumlara yazınız. Sırası geldiğinde tüm isteklerinizi mutlaka değerlendireceğimden emin olabilirsiniz. Videomuzun başında da söyledim. Kesinlikle derslerimizin devamı gelecek. O yüzden bizi takip etmeye, abone olunuz, abone olmaya ve bildirimleri açmaya dikkat ediniz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.